Hayır, çünkü arabada
Herkese günaydın arkadaşlar. Bayram sabahından günaydın diyorum. Şu tipime bakmış <laughs> olmayın lütfen. Çünkü dün duş aldım ve hemen yattım. Saçımı hiç yapamadım bile. Bu inanın doğal hali ve çok kötü biliyorum. Ama düzelteceğiz. Kamerayı bir başlatmak istedim. Herkesin bayramını bir kutlamak istedim. Bu bayram tabii ki eski bayramlara göre normal bir günmüş gibi geliyor. Hepimizde bence öyledir. Ben çocukluğumdaki bayramları hatırlıyorum ya, o kadar heyecanlıydı ki aldığımız yeni kıyafetlerle yatıyorduk. Ama tabii şimdi nerede o bayramlar? Oo, saat kaç olmuş, biz <laughs> yeni kalkıyoruz. Yok canım, erken kalktık da hani Yasin hala uyuyor. Ben Efe'den dolayı hep erken kalkarım. Ama hani öyle bir şu tipimi falan toplayayım. Kahvaltı yapalım. Sonra bizimkilere gideriz. Yasin'kilere gideriz. Öyle birazcık gezeriz. Sizi de yanımda götürürüm.
Arkası bayram var.
<laughs> Evet, şu tipimi toplamaya hazır mıyız arkadaşlar? Saat şu an 4. Biz de birazdan çıkacağız. Kayınvalidemlere geçeceğiz. Dedim ki şu tipimi şöyle bir toplayayım. Ne giydiğimi de göstereceğim birazdan. İlk önce şu makyajımı bir yapalım birlikte. Sizi şöyle şuraya koyacağım. Önce şöyle bir nemlendireyim. Notun o kadar güzel çıktı ki. Bakın göstereceğim şimdi size. Şöyle süreyim. Ben elimle dağıtıyorum arkadaşlar. Öyle fırçadır falan fişman kullanmayacağım bakın. Yani gördünüz mü nasıl kapatıyor? Çok ince bir kapatması var ama hiç böyle fondöten gibi de durmuyor. Tabii bir tık fazla almış olabilirim elime ama hiç sorun değil benim için. Şöyle şurayı da yapalım. Efe de öğle uykusunda hiç, şu an 2'de uyudu, saat 4, 4.30 bile hatta. Evet, 4.30. İyice uykusunu alsın ki sonra bilmiyorum ama cildim şu an pırıl pırıl parlıyor bakın. Neyse, bunu da sürdüğüme göre şimdi sizi hızlandırıyorum. Canınız sıkılmasın. Artık makyaj sonunda falan görüşürüz.
Geçen sene değil, herhalde geçen sene aldığımın rengine bakın. Daha böyle simsim içerisinde. Bir de şimdi dün geçen aldığımınkine bakın. Arada ne kadar büyük fark var. Bu bitti bu arada. Evet. Günaydın de arkadaşlara. Hadi.
Daha
Otur burada, anne giydirecek şimdi seni. Otur orada anneciğim.
Bayram mübarek olsun. Diyor ki bayramlar kutlu olsun.
Olsun.
Yapma.
Babam aradı.
Duramıyorum götümün üstüne. Orada şimdi gidersem dayanamam. İş yap.
Bana gideriz biz.
Anne,
Yok şey Mayıs'ın 12'sinde muhtar.
Yine bu arkaya be.
Evet, biz şimdi annemlere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Selam vermek ister misin?
Merhaba herkese. Bayramınız mübarek olsun.
Ay ben demiyorum.
<laughs> O şu an kızgın çünkü ona oturmadı diye. Allah akıllı sen.
Miraç.
Efoş, jeste li sine?
Şakası bile olmaz.
E pa, mama, da kupim da turim kavu. Hadi ona kaldı.
Bu ne anne?
Hı? Söyle Mike. Kaç tane araba alayım sana? Getireyim mi yoksa nana meme be?
Getirmedi.
Mama nana buldu meme. Vereyim mi?
2 metre arayla oturuyorsun.
Çocuğu aşağı gönderme diyor onu. Onu her yeri böyle koparır yerim onun ciğerleri dedi.
Ben ödevimi yaptım, Galatasaray elendi yani.
<laughs>
Hatta İkbal dedi bunu koparırım dedi.
Rabia.
Sakın sakın.
Yok yok. Arkadaşlar şuramda çikolata, bütün gün çikolata yedim, tatlı yedim. Tansiyonum çıktı yani. Gerçekten kötüyüm. <laughs> Neyse şu an Efe'yi yatırmaya çalışıyorum. Bir uyusun o, ben de ilaç içeceğim ve yatacağım. Bugünlük bayağı gezdik. Artık size çektim mi çekmedim mi öyle bir şeyler koyacağım. Artık yarın sizlerle tekrar görüşürüz. Hepinize iyi geceler. Miraç el salladı nanaya. Ay o kadar kalabalık ki Allah'ım ya Rabbim ya. Bir oyun parkına çıkaralım dedik biraz onu.
Miraç. Bak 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 nereye gidiyoruz. Tut tut kartı. Geçin. Bakalım. Gel bindireceğim seni şimdi gel.
Buraya buralara basman lazım. Niye olmadı?
Oluyor. Gel başlıyor.
Bak hazır ha.
Başlıyor, hazır mısın? 1, 2, 3.
Git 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 git.
Git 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 git. Gaza bas, gaza gaza. Ha?
Bas bas bas.
Bas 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 bas. Vay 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 lan bizimki yalamış gitmiş direksiyona. <laughs>
Önüne bak.
Bas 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 bas.
Önüne bak anneciğim.
Lan önüne bak oğlum. <laughs> 60 mı? 3.
O kadar ses var ki inan hiçbir şey anlatamıyorum. Şimdi Efe'yi eğlendirmeye geldik birazcık böyle eğlensin. Biz de arkasından bakıyoruz. <laughs> Meden çıktık. O kadar başım ağrıdı ki arkadaşlar bakar mısınız gözümden yüzümden belli. Yani
Anne bana oyuncak aldın mı?
yok o kadar kalabalık ki inan. Bir dakika Miraç, evde göstereceğim.
Önüne bak.
Evde göstereceğim anneciğim.
Ya şimdi göster, ben bunu göreyim.
Üst baş aldım sana, tişört aldım.
Ya bir göreyim, göreyim ne olur. Bir göreyim şeyini.
Artık tabletine takılıyor, su şey yapsın diye. Yani kırmaz. Ne diyeceğimi de unuttum ya. O Efe'ye girdim, birkaç tişört aldım.
Çok güzel. Teşekkür ettim mi anneye? Yok.
Teşekkür ederim.
Yalandan teşekkür ederim.
<laughs> İşte Efe'ye girdim, birkaç bir şey aldım. Tabii görünce hemen içine bakmak istiyor. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi eve gidiyorum ve bir an önce pijamalarımı giyip böyle bir Türk kahvesi değil mi ya? Türk kahvesi gider şimdi. Yemekte yedik. Orasını pek çekemedim malum.
Sonra bana oyuncak.
Öyle yani eve gideceğim.
Böyle uçlarını boyamak istemedik çünkü sarılarım güzeldi. Sadece şöyle üst taraflarına cila yaptık arkadaşlar. Şu tipime bakar mısınız? <laughs> Alnının sakız. Ne kadar canlı duruyor. Yeni yapmışım gibi.
Yani sonra gelirseniz daha iyi olur. Çünkü buradan sonra
Öğleden sonra daha müsait.
Sanki hepsini yeni boyamış gibi.
Evet.
Ay bence çok güzel oldu. Gidiyorum. Ay saçlarım o kadar güzel oldu ki inanın bakın kendine geldi ya. Turunculuklar falan gitti hepsi. Ve eve geldim. Bir kargom gelmiş. Bir tane elbise almıştım. Onu bir göstereyim size. Şöyle dümdüz uzun bir siyah elbise. Evet, videoyu da burada kapatmaya geldim arkadaşlar. Böyle biraz kısa bir video oldu ama yine sizi videosuz bırakmamak adına bunu böyle şey yapıp editleyip atacağım. Saçlarımı da bence çok beğendim. Sizce yani çok fazla işlem görünmüyor evet ama sadece diplerimi böyle bir renk geçişi yaptık. Doğal bir şey oldu yani. Bir tane de serum aldım böyle saç uçlarıma yandığı için. Onlara böyle bakım yapacağım. Böyle şimdilik böyle kullanırım. Biraz da ucundan böyle kestirdim.
Yani bana bu iş görür. Şimdi beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomu beğenerek ve Instagram'da da beni takip ederek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.